Evet arkadaşlar, bugün bir oyun oynayacağız.
Hadi kızım.
Bugün bir oyun kurduk, yarış oyunu.
Dik. Öyle içersen mideni bulandırırsın.
Ama yarış.
Bir seferde, bir seferde.
Sadece.
Kızım bir seferde yapacaksın, kurtulacaksın.
Tamam. Olur.
İyi sen bilirsin. Bak şimdi nasıl. Görürsün sen. Bak şimdi nasıl midem bulanıyor. O bitmeden gidemezsin.
Arkadaşlar, minik cansız oyuncaklar. Ben bunları kendi çocuklarım gibi severim.
Abla ne yapıyorsun? O kamerada ne öyle?
O kamera bizi çekiyor ablacığım.
Allah, ben kaçıyorum. Evde yaratık var.
Ablacığım yaratık değil o. Bak şimdi o benim telefonum, anladın mı?
Hayır, telefon, telefon sürüsü. Sonra telefon sürüsü gerçekten gelmiş. Bizim aya yer, hep ayağımız kayıyormuş yürüyor.
Sürüsü dersen telefon sürüsü gelir. Ne oluyor Yusuf?
Telefon sürüsü, Allah, Allah, telefon sürüsü geliyor.
Yusuf. Yusuf ne oluyor Yusuf? Yusuf? Yusuf.
Kırayım mı?
Ayağım çok kötü kayıyor.
Abla kırayım mı?
Ya.
Kırayım mı abla?
Bak onu iç, benim canımı sıkma.
Kırayım ama iPhone on iki Pro Max ta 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 bu kırıldı. Ta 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 kırıldı iPhone on iki Pro Max'ler. Ya bir daha da öyle deme. Sana bir ceza var.
Hayır, hayır, yanlışlıkla ağzından kaçırdım.
Sonra ben sonra ben bunu idam etmişim.
Yusuf abi, Yusuf abi ne oluyor, ne oluyor kardeşim yapma.
Sonra ben idam etmişim bunu. Bir tane ipe bağlamışım, sandalye altında varmış.
Hayır, Yusuf.
Altındaki o sandalye giderse ip onu boğar öldürürmüş. Bu sandalyenin altında olduğuna dua et. Yoksa boğulurdun. Sen idama gelmişsin demişim. Hayır.
Hayır.
Sonra ben sen gelene kadar sandalyeyi çekmişim. Fıçı. Bayıldı.
Ediz, Ediz ne olur uyan ablacığım. Ablacığım, Ediz, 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 Yusuf.
Demek öyle.
Yusuf, ne yapıyorsun? Ediz, Ediz, Ediz. Ediz uyan ablacığım.
Sen de fazla konuşma onunla. Yoksa ta.
Sana ne yavrucuğum? Sana ne? Sana ne yavru kuş?
Sonra gerçek gerçek Yusuf ortaya çıkmış. Bu kim be? Bu bana benziyor.
Sensin çünkü. Ama sen yalansın, o gerçek. Gel Yusuf'cum.
Hayır, ben gerçeğim, ben gerçeğim.
Gel Yusuf, gel.
O, o öldürdü Ediz'i. Ben öldürmüyorum bak, hatta öpüyorum. Kim öldürdü? Lan onu ta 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 ta. Sonra D N A testi yapmışız. Benmişim gerçeği. D N A testi hadi.
Hı hı.
Bak benmişim.
Of aynen Yusuf, kusura bakma abla.
Ne yapıyorsun?
Sen misin?
Ne yapıyorsun? Aa, saçımı topla, saçımı. Sonra
Gerçek Yusuf böyle yapmıyor kardeşlerine.
e, yapıyor da abla. Hayır, silah çıkacak.
Hayır.
Sonra ben buna can vermişim.
Ay düştüm.
Can vermişim buna. Bak can verdim.
Kolum gitti.
Öldürünce o canı ona takarız zaten. Öldüreyim ki tekrar o canla iyice tak.
İki dakika videoyu durdur sonra.
Hem durduruyorum arkadaşlar. Durdurmam lazım.
Arkadaşlar iki dakika sonra karşınızdayız.
Bit. Bitirmeyeceğim arkadaşlar. Bitirmeyeceğim. Sadece durduracağım. Arkadaşlar tekrar geldik.
Tekrar geldik arkadaşlar.
Haydi sen bunu kurtarıyormuşsun. Ben buna ateş...
Aa.
Ay açtı mı? Ay.
Yok yok bir şey olmamış.
Sonra ben buna ateş etmişim.
Hop aldım Ediz'i.
Ta! Sana ona, ona vuracağıma sana gelmiş.
Oo.
Ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Ya hey ah! Oh. Ne yapıyorsun Ayda? Ya ta ya. Seni takla atarım havada. Yerden yere vururum. Yo. Ve ta. Son duvarını et lan. Aa, saçımı bırak onu.
Ayda.
Ta. O.
Ayda. Hayır Ayda. Ayda.
Ediz, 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 ediz.
Ayda kuzum. Kuzum Ediz. Ediz. Ediz.
Ta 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 ta.
Ediz. Ediz. Ya Ediz ya. Of of ben ikinizi birden kucaklayamıyor muyum ya?
Al.
Ediz öldü.
Al bu canı da takarsın.
Hah. Şu canlandırma iksirini iç. İç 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 iç.
Ta.
Sen de iç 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 iç.
Sonra ben senin kafan arkandan vurmuşum. Ta. Bana karışan.
Bana kaçan böyle olur işte. Can iç, iç lan. İç lan şunu. İç.
Sonra o ikisi beni kurtarmamış da.
Tamam.
Sen can vermişsin, can da kurtarmamış.
Tamam. Lan uyanmıyor. Al sana can. Lan uyanmıyor kalp. Kalp masajı. Uyanmışsın ama.
Ben uyandım. Ablacığım.
Ta. Bunlar ama kalp masajıyla da uyanmamış bunlar ama. Al şu iksirleri. Uyanmıyor.
Uyanmıyorlar. Ne yaptın lan?
Al sana can, can, kalp, sonra gerçek.
Ne yaptın lan kardeşlerime? Gerçek Yusuf'u çağırırım görürsün. Yusuf.
Sonra bu maskesini çıkarmış. Sen demişsin benim eski düşman, kız düşmanım.
Ne öyle çıkartıyorsun be maskeni? Sen benim eski kız düşmanımsın.
Bu kim abla? Abla bu kim?
Benim eski kız düşmanım ablacığım.
Ta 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 ta. Ölmüyor bu.
Çocuklar, çocuklar, çocuklar.
Ölmüyor, ölmüyor. Ta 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 ta.
Of.
Ölmüyor be. Ta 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 ta.
Kurtaramadım sizi.
Ta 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 ta. Ey, ey, ey kafana eğ. Mermi geliyor. Ta. Ta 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 ta.
Oh.
Ya ta. Uçan tekme bir de.
Uçan tekmeyi de başına atarsın.
Ta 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 ta. Ta öldü. Öldü. Ama ben her şeyde bu kadar geç geliyorum abla.
Bir şey olmaz ablacığım, bir şey olmaz. Hadi tut kardeşlerin, kardeşini de götürelim hastaneye. Sen Ayda'yı tut. Ya da ben Ayda'yı tutayım, sen Ediz'i tut. Tut Ediz'i. Tut. Tut Ediz'i.
Abla iki dakika.
Tut hadi Ediz'i, tut. Neyi takıyorsun Yiğit? Priz mi çıktı gene? Videoyu durdurmayı unuttum derken.
Bir şey olmaz ya.
Hadi, hadi ablacığım Ediz'i kucakla gidelim bir an önce hastaneye.
Ta. Sana bu şakadan vurmuşum ta.
Ee, o silahın içinde mu- muhtemelen mermi yoktu.
Gerçek silah ama mermi yok abla. Mermisi cebimde, dur doldurayım ama sana sıkmayacağım.
Ablacığım doldur, çek tetiği. Vurma birisini ama.
Tam tut.
Ben bunların kafasına yedireyim.
Abla şu maskeli kişi kim?
Tamamdır. Tamam. Ya o benim eski kız düşmanım. Öldü gitti işte ya.
Maskeli ayakta canlı.
Hiç gerçekten. Şaka lan şaka. Vallahi şaka.
Tamam hadi. Ta.
Ben seni korkuttum, sen beni korkuttun ya.
Ta.
Yiğit oyundaki maskeli öldü ya. Ablacığım kucakla şunu gidelim hadi.
Tamam abla.
Amma uzattın ha sen de. Hadi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Siz de kanala abone olup bildirimleri açarsanız seviniriz. Çok seviniriz. Sonundayız. Şu an kapanışı.
Like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar birazcık daha oynayalım. Siz istemişsiniz. Yarış yapacağız abla. Dur. Hadi sen de sür. Dur. Hadi. Dur.
Of Ayda Ayda direksiyonun altında uzandı.
Dur.
Ayda direksiyonun
Bu da direksiyonun üstünde.
Ayda da direksiyonun altına uzandı.
Koy.
Direksiyon kafasına çarptı.
Dur. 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 Ben kazanmışım. Dur. on bin liranın sahibi Yusuf.
A, a, en başta Ayda e, direksiyonun altına uzattı kafasını. Kaybettim.
Sonra sen duvara çarpmışsın.
Ha.
Eve giderken çarpmışsın Nisa abla.
Hadi arabalarla eve gidelim. Sen Mercedes'le git. Dırr, hadi. Hadi Nisa abla daha düşürmeden. Dırr.
Pat.
Oh, ablam benim arabası arkada kaldı. Abla, araba paramparça olmuş. Cam cama girmiş. Kalp masajı yapıyorum bunlarından. Ben doktorum ya.
Yusuf Ayda'yı kurtarırsın değil mi ablacığım?
Evet abla, sen kendini kurtul. Sen güçlü bir kızsın.
Kurtuldum ben.
Şimdi sıra Ediz'de. Ediz. Yok, Ediz'e Ediz'e bir şey olmaz.
Arkanda.
Ediz benim arabadaydı. Al abla.
Hadi hadi arabalarla eve. Sadece kucağımda uzat. Hiçbir şey yapma. Arkadaşlar böyle bir kapanış yapalım. Kapatalım videoyu.
Evde de birazcık pasta yiyelim arkadaşlar. Oyunda pasta yiyelim. Arkadaşlar bitti. Bay bay.
Videonun sonuna geldik.
Siz de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın.
Bay bay. Bildirimleri açarsanız bütün videolardan haberdar olursunuz.
Hadi kapatsana arkadan. Şuradan kapatsana.
Ve açıklama kısmındaki linke tıklayan herkes bu silahı kazanır. Açıklama kısmındaki linke tıklarsanız. Var Nisa abla, sen bilmiyorsun. Arkadaşlar.
Videonun sonuna geldik.